Evet arkadaşlar, bir V YouTuber'dan Gülmeme Challenge isimli bir video imkansız diyor. Hadi hep birlikte yapalım. Yani nerelerde güldünüz yorumlara yazın. Lütfen, mutlu olurum. Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar.
Bu bir meydan okuma.
Meydan okuma.
Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda üç tane zorluk var. Kolay, orta ve zor.
Kolay, orta ve zor.
Hadi kolay seviyeyle başlayalım.
Hadi kolay ilerleyelim.
üç, iki, bir.
Bir.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a.
Böyle bir tip yok. Bu ne oğlum? Bu zor olması lazım. <laughs> Oğlum çok zor olması lazım. Bak ben bu tarz şeylere hiç gülmem. Çünkü onlar da canavar ve biraz acıyorum ya söyleyeyim. Aslında gülerim. Ders diyor, bitirecek büyük ihtimalle. <laughs> Oo prenses geliyor. Oha. Bebek benden becerikli çıktı, geliyor. <laughs> Uy, bebek saçını yapıyor. Ama şey, o kafasını vuruyordu. Neden onlar geç almış oluyor? Sünger yapacak kesin. Bingo. Gidiyor, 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 gidiyor. Hoppala. Geçti gitti. Aha, bu. Şimdi o da cumhurluk değişecek. <laughs> Abla, abla, abla. Bunu nasıl yaptım be abla be? <laughs> Yok Orhan Tependile ya. Lan Kadıköy'ün izini gördünüz mü? Kadıköy ne kadar acımıştır lan o. Adam şey kulağına dayadı. Buradan bak. Allah'ım Aha. Arkadaşlar neden hamburgerler geç geliyor? Ya da pizzalar.
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like et. Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Arkadaşlar size söylüyor. Size söylüyor.
üç, iki, bir.
Like atın. Aa, aşağı düştü.
In your mind.
Abi. Oha! <laughs>
I'm so sorry. I think I gave you the wrong order. I asked for lemonade and I got clown juice.
Ne olduğunu anlamadım.
Maşallah.
İngilizce derslerinize çalışın. Vay sesi çıkarttılar lan. Fuyuu. Şakıldı. Gizli gizli yemek yemeye gitmişimdir akşam. Çıkarsız. Oğlum burada ne kayılır lan? Aa, abi nasıl pasta kek kesiyor? Tam yemeliyiz ha. Aha! Allah Allah Allah. Mami Allah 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 diye kaçtı. Abicim siz ne yolunuza baktınız insanlarsınız. Bak geberecek, geberecek, geberdi. O yüzden. Bak gene bak o taşlarla niye herkes uğraşıyor? Sonra herkes çarpılıyor. Ya böyle saçma sapan şeyler denemeyin, denemeyin. Aa bu da geberdi. Çamura. Bizim çektiğim çıktı. Hala gülüyor geliyor.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
<laughs> Harika bebek. Mük mük siz abone olun.
Şimdi en zor seviye. üç, iki, bir.
İki, bir. Abi tepsiyle tak vurmazsa neyim? <laughs> Komik miydi şimdi bu? Ama gerizekalı. Yapmasadık adamın yemeği de gitti. Roket attı be. Bekle koçum. Gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Aha siyahlı gidiyor. Gitti cumhurlu. Hayatta yemezdim. Mürekkep balığı. Kepmiş kepmiş. Dans ede dans ede giderim. Ah çarpıldım. Oturuyormuş ki bana sizi sırtına. Şimdi bak çarpılacak. Yeah, çok güzel. <laughs> Bunu beklemiyordum. Abinin yüzü. Uzaylılar mı saldırıyor? Kadının saçı peruk çıktı. Adam ölüyor. Aa, arkadaşlar bunu yerken tiksinmiyorum. Ben bu videoları izlerken tiksiniyorum. Siz bunu çok izliyorum. Yok hepsi.
Wila.
Soktu.
Ay yazıklar. Yazıklar.
はい。どうぞ。
Vay be abim ablam çok güzeldi. Yaptım be.
ねえ、ちゃんとして。
Ne yapıyorum be? Ya bunun gülecek neyi var? Ne var lan? Aa kaykay süren kaplumbağa. Aa kaykaya saldıran kedi. Yer yan kedi. Korkunç, aşırı korkunç olmadı mı? Kediler ya. Yemeği değişti. İki veletler. Oğlum niye bunlar korkunç? Komik değil lan bu. Korkunç ha.